üç dört gün sonra e, Covid olduğu çıktı meydana ve şu anda evde karantina altında. E, babama da test yapıldı ve e, temaslı olduğu için, benim babam bu arada seksen yaşını geçmiş bir adam ve yatalak. E, temaslı olduğu için de iki tane de aşısı var zaten. E, bu Çinlilerin ne zıkkımın köküsü ise o aşısı, onu e, yaptırmıştı. E, şu anda e, öbür kadın da BioNTech olmuştu. O çok sevdiğiniz var ya, yani ayıldığınız bayıldığınız BioNTech. Ha, şimdi herkes aşısını olsun arkadaş, tamam. Bizi hiç ilgi, beni hele hiç ilgilendirmiyor. İsteyen gitsin üçüncü doz, dördüncü doz. Bakın Sayın Bakan, size de söylüyorum. Beşinci doz, on yedinci doz, ne isterseniz ama ama söz konusu böyle yüz yüze eğitimi dayatmaysa insan haklarının, e, siz anayasanın on yedinci maddesini biliyor musunuz e, Sayın Fahrettin Koca? Buna haberiniz var mı? Çünkü e, bence iyi okumanızı tavsiye ederim o maddeyi. E, orada insan bedeni dokunulmazdır der. Hele hele çocuklarla ilgili olan bölümde siz çocuklara dokunamazsınız. Neyi nasıl aldığınızı, neyi nasıl verdiğinizi ve vaatlerinizi ben bilemem. Vaatleriniz de beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü sizler benim adıma vaatte bulunamazsınız. Siz ve o bilim kurulu benim adıma vaatte bulunamazsınız. O ekranlara çıkarttığınız sürekli aynı şeyleri söyleyen ve aynı doktorlara da bir çift lafım var. Olsanız da siz bakayım o aşıları. Niye olmuyorsunuz? Hele o BioNTech'i bulan adam. Geçen sene seksen sekiz milyon euro zarar edecek. Bu sene üç nokta sekiz milyar dolar kâra geçecek. Bak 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 sen. Ha, o, sizin e, Afrika'da neler yaptığınızı da biliyoruz biz. Bu BioNTech'i bulan adam bu karısıyla beraber. Sizi sevmiyorum, tamam mı? Sizleri sevmiyorum, sizlere inanmıyorum. Sizin tıp adına da bilim adına da hiçbir şey yaptığınıza da inanmıyorum. Ve benim çocuğuma daha elini sürecek adam ya da kadın ya da herhangi bir varlık ya da yaratık bu dünyaya gelmedi. Geldiği gibi geri teperim ben onu. Bu kadar da net söylüyorum. İsteyen gitsin olsun o aşıyı. Tamam mı? İstediğiniz kadar olun. Benim çocuğuma dokunamazsınız. Nokta. Bitti. Okutmuyorum. Gönder.